Hepinize merhabalar. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ben e, sabahlan kalktım. Kıymetli takipçilerim. Onda kahvaltı yaptık Eylül'le. Eylül'ü görüyorsunuz. Sandalını niye giymedin Eylül? Böyle iyi mi? Sandalını giydi dedim. Çorabını çıkardın mıydı? Ha. Sandalını giyin dedim. Hava sıcaktı dedim. O da ayakkabısını giymiş. Neyse biz de Hulaca gidiyor kıymetli takipçilerim. Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı topladım. Ee, Hulaca gidiyorum arkadaşlar. Terziye bir şey vereceğim. Elbise vereceğim. Oradan da Şahin'e gömlek falan alacağım arkadaşlar. Pantolon falan alacağım. İç çamaşırı ne alacağım çocuğa. Vallahi iki yürüdüm mü ayaklarım ağrıyor. İçim bulanıyor. İşim yok. İlaçlarımı alacağım. İlaçlarım bitti. İnnemi yazdıracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz haftalık inne kullanıyorum. İlaçlarımı da alayım. Bir de sıcak, bir de sıcak. İnsanın sı- sıcaktan canı bir şey istemiyor. Çocuklara bir alışveriş yapayım. Şahin renkli gömlek istedi, pantolon falan istedi. Talha da istedi. Çocukların isteği arzusu bitmiyor arkadaşlar. Asıl masraf bundan sonra yol parası, ondan sonra cuma ihtiyaçları hepsi bunun gibi olsun. Allah'ım daha başka bir şey vermesin. Şöyle durağa doğru elinden gidiyor. Oradan bir servise bineyim. Oradan da gideceğim arkadaşlar. Eylül, bana küstün mü? Dur, gözlüğün düşecek.
Ya saçı takılıp duruyor.
O da takılıyor. Gözüne tak o zaman. Föterini de giymedin. Geçen A yüz birden takka istedi, föter istedi, aldım. Giymiyor.
Böyle görüyorsunuz. Şurada at var. Yolları da yapmışlar. Keşke evde bir soda alsaydım Eylül. Allah. Midem yanıyor. Araba mı geliyor? Arabalar geçtikçe de sanki üstüme gelir gibi. Ay, ay, yolları da iyice yapmışlar. Geçen hep tozludu. Şey de iyice şey değildi. Yaparken saçını çek. Birazdan gelir. Dur şöyle. Evet arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma, evime arkadaşlar. Ben şöyle bir açılışımı yaptım kıymetli takipçilerim, ama aşırı sıcaklık, sıcaktan dolayı Gülaş'ta da e, çekim yapmadım. Ondan sonra biraz alışveriş yaptım. İşim vardı. Ondan sonra valla midemden çok rahatsızım kıymetli takipçilerim. Yani sürekli midem bulanıyor, karın ağrısı oluyor, sıcaktan mı, su, su içiyor. Mesela içeceği içemiyorum ben asitli şeyleri. O yüzden çok karnım ağrıyor yani. Rahatsızım. Sıcaktan insan nereye gideceğini şaşırıyor. Korgelere, serinlik yerlere. Öyle yani arkadaşlar. Bir alışveriş yaptım. Çocukların isteği vardı. Yani e, e, üçüne de alışveriş yaptım.
Bir hastaneye gittim. Ondan sonra Eylül bir dondurma istedi. Bir dondurma yedi Eylül. Karnımız acıktı. Ondan sonra eve geldik arkadaşlar. Acıktık. Ondan burada bir yemek yedik. Biraz şöyle bir uzandım. Biraz kendime geldim. Yani aşırı karnım ağrıyor. İçim bulanıyor. Canım hiçbir şey istemiyor. İlaçlar diyordum. İlaçlar da şey, şey yan etki mi diyordum. Bir o kadar da itmez dedi bu ilaçlar. Olur ama dedi bu kadar da olmaz dedi ana. İlaç kullanıyorum deyince doktora. İlaçlarımı da yarın alacağım. Sık sık kullandığım için yani yazdırdığım için de yarın alacağım. Ondan eczaneden arkadaşlar. Öyle bir günümüz oldu. Yani aşırı bir sıcaklık var yani. Bilmiyorum ama sıcak yine bir çaresini buluyorum da kışın bulamıyorum yani. Şöyle sizlerle bir paylaşayım. Alışveriş yaptım. Benim sürekli alışveriş yaptığım tuhafiye var. yedi sekiz yıldır. Oradan bir... Eylül! Eylül! Ha. Telefona yankı yapar diye.
Vallahi üç kalmışsın bura.
Mustafa!
Vallahi diyorum bak, vallahi bak hayvan.
Sessiz olsun, yankı yapıyorsun. Babana söyle de. Eşim de su, su içmeye mutfağa geçti. Telefondan konuşuyor, yankı yapar diye şey yaptım yani söyledim arkadaşlar. Şöyle bir alışveriş yaptım. yedi sekiz yıldır ben alışveriş yaptığım bir tuhafiye var, abla var. Buradan ona selam olsun, selam gönderiyorum. Allah razı olsun. Ondan sonra ona da destekleyin. Yani alışveriş yapın. Demirci köylüler olsun yani köyümüz olsun. Ona alışveriş yapın, destek olun. Ondan sonra öyle yani. Orada da çekim yapmadım. Çekim yapmak, yaptırmak isteyen yerde yaparım. Yaptırmak istemeyeni de zorlayamam. Kıymetli takipçilerim. Gerçekten. Şöyle elimde e, şöyle dolapa e, makasına keseceğim. Böyle şey aldım. Neydi bunun adı Eylül?
Ee, her dolaba şöyle ya da buzdolaba şöyle
Yakından göster hele.
buzdolaba ya da çekmeceye ser böyle pişirir.
Evet, evet.
Ama ha bir şey de koyunca her bir şey yapayım.
Soğuk suyuydu. Banyo suyuna dönmüş. <laughs> Poşetin içinde suyumuzla.
Bakayım.
Buz gibiydi bu su.
Abu.
Ya.
Ee, buzdolabının üstüne de serersin.
Evet.
Evet.
Şöyle kettle aldım arkadaşlar. Geçen Talha'ya bir, ben bir elden kullandım mı bir şey olmuyor. Bir dedim Talha'ya bir su koy dedim.
Kirazlı.
He?
Kirazlı.
Evet. Sen mi beğendiydin?
Ben beğendim. Çok güzelmiş.
Onda getirirken bir tarpadan bir düşürdü. Böyle suyu kızdırdı mı kendiliğinden dururdu. Habire kayna diyor, sızdırıyordu. Delinmiş.
Altta.
Şöyle bir çelik kettle aldım arkadaşlar.
Aslında bu. Ya.
Bunu ben yani sıcak suyum olmadığından yemeklerde böyle kahve falan yaptığımda bulaşık yıkarken falan yani iyi oluyor.
Aa.
Kızdırmıyor.
Aa, bu bir tık küçük.
Evet.
Hmm.
Bundan vardı Eylül. Bir zaman ben buraya yeni taşındığımızda bilmiyorsun.
Nasıl?
Ben bundan aldıydım.
Hı hı.
Babam bozduydu.
Nasıl?
Bu çeliğiymiş.
Nasıl oldu baba?
Bozdu. Su değdirmeyeceğim. İyiymiş ama bu.
Hı hı.
Güzel yani.
Ama bu çelik küçük.
Çelik.
Ev küçükleri de vardı, orta, orta da vardı.
Bir plastik vardı bir de bu.
Bu bir ayağını dursa ayağını ağrıdır.
Şöyle. Evet. Şöyle çocuklar çorap istedi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çorap aldım çocuklara. Şahin'den Talha'ya beyaz çorap anne dedi. Kursa dedi hemen kirleniyor dedi. Çorap aldım. Şşt, oynama anneciğim.
Ya koymuş ya.
Şöyle. Bu da Eylül'ün. Eylül'ün üstündekini de göster ablalarına. Böyle tişörtle pantol aldım.
Patron görünmüyor.
He?
Patron görünmüyor ki.
Olsun. Ya.
Siyah.
Evet, siyah.
Siyah. Ko.
Şöyle pantolon istediler çocuklar.
Siyah benimki de.
Siyah pantolon aldım arkadaşlar.
Benimki de siyah.
Şahin'den Talha'ya. Anne dedi bana dedi simsiyah şey al dedi. Pantolon al dedi. Şöyle pantolon aldım. Kıymetli takipçilerim.
Anne bir de bu çelik ya.
Ha?
Bu da bir çelik ya.
Biri Şahin'in, biri de Talha'nın.
Evet.
Görüyorsunuz.
Şöyle de e, iç çamaşır aldım. Şahin'e, Talha'ya göstermeyeyim arkadaşlar.
Göstermeyelim.
Eşim bir beyaz gömlek istediydi. Şöyle ona da beyaz gömlek aldım.
O zaman göstereyim mi?
Sonra gösteririz. Şöyle kısa kol gömlek aldım Şahin'e de.
Al güzel.
Böyle kısa kolda olur anne dedi. Orada e, çocuklar şeymiş yani gömleğinin pantol giyiyorlarmışmış. Siyah da olabilir, lacivert de olabilir dedi. Siyah pantol aldım buna. Şöyle görüyorsunuz. Talha da gömlek istedi arkadaşlar. Bu da Talha'mın.
Olur ona.
Ben de dedi kursta giyeyim dedi anne dedi. Böyle bir gömlek aldım kıymetli takipçilerim.
Çiz, çizgili.
He?
Çizgili.
Çizgili evet. Çorabın bir ikisi de buradaymış bak.
Düşmüş poşetten.
Hı?
Düşmüş.
Şöyle bir de siyah da olabilir dediydi. Onda gömleğe benzeyen şey tişört. Aynı bu gösterdiğim gibi arkadaşlar. Siyah da olur dedi, beyaz da olur dedi. Hani zorlamıyor dedi ama dedi olsun dedi hoca. O yüzden aldım yani çocukların şeylerini. Poşeti ver, o poşet de senin miydi kızım?
Hı hı. Benim, benim üstümdekiler üstümde.
Hı, verene. Ee, senin şeyler. Böyle bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Yani bana bir şey yok çocuklara. Hep çocukların ihtiyacı.
Yani.
Bunu keselim.
Hı hı.
Bunu
Ayakkabının altına koyarız belki.
ayakkabılar değil, ben bunu dolaba aldım. Kiler dolabına aldım.
Hı hı. O, o zaman da alırız.
Hı hı. Evet.
Yani bu yani ki bir şey döküldüğünde şeker dökülür. Döküldüğünde hı hı, iz yapmaz.
İz yapmaz dolaba. Biliyor musun? İz yapmaz, iz yapmaz.
Ya ha, şeker bardağı biraz uzun almışsın.
Şöyle yap. Biraz bol aldım bunu. Evet. Heh, böyle. Eylül bir de gözlüğüm getir hele. Ablan görsün.
Hı hı.
<laughs> Utanıyor. Resim çekmiş, resim çekmeye çekiniyor, istemiyor. Bir tane bir resim çektim. Gelene kadar beni resmimi çektin diye kızdı durdu Eylül.
İstemiyor.
Bak istemiyor. Bu da ılık suya dönmüş. Dolaba su koydun muydu kızım? Hı? Koymadın mı?
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Yani çocuklarımın ihtiyacını aldım. Yarın da inşallah Şahin'e giderim. Ondan sonra
De alır.
bugün de Talha'ya gideceğim. Bir Kur'an kursuna gideceğim. Hocasıyla bir görüşeyim. Nasıl, ne halde, iyi mi, kötü mü? Yani bir sorayım. Ondan sonra yarın da bir Şahin'in yanına gideceğim arkadaşlar. Bir hocasıyla görüşeyim. Bir de pantolonuyla gömleğini vereyim. Bir de şampuanım az dediydi. Ondan sonra şampuanını vereyim. Öyle arkadaşlar. Yani anca benim öyle içim rahat eder. Yani okusunlar, kendilerini kurtarsınlar, bir meslek sahibi olsunlar. Zoru görmeyince kolay hiçbir şeyin sahibi olamıyorsun arkadaşlar. Gerçekten. Yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Bugün de böyle oldu. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Yani siz bana, ben sizlere dua edelim arkadaşlar şu mübarek günde. Yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Şimdiden beni desteklediğiniz için. Yeni abonelerime hoş geldiniz kanalıma. Sizlerin sayesinde birazcık izlemem olsun arkadaşlar. Yani o yüzden bir dua insana en büyük şey dua arkadaşlar. Rahatlatır. Yani öyle diyorum ben yani arkadaşlar. Eylül. Kızım. Eylül.
Efendim.
Gel kızım. Gel anneciğim.
Ben bana yardım ediyorum.
Gel bu kızım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.